Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklar için Aralık ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher Altıra Tarot Dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, bu arada doğum tarihlerine göre başladım. Yay burcunda anlattım. Bu Aralık ayında ilk doğum tarihi olan burç o olduğu için Yay burcundan başladım. Şimdi sırada Oğlak burcu var arkadaşlar. Evet, kuşun kanadında bir haber, uzun zamandan beri beklediğiniz bir sıkıntının feraha çıkacağını haber verecek size. Geçmişte elinize bir güç geçmiş ve bu konuda kullanamamışsınız. Şimdi o gücü tekrar elde etmek için çabalıyorsunuz ve bu konuda bir kişiyle görüşeceksiniz ama bu beklediğiniz bir görüşme olmayacak. Yani beklediğiniz gibi geçmeyecek bu görüşme. Ama onun yerine e, geçmişte size düşmanlık e, yapan bir kişinin yaptığı bir hata nedeniyle bu güç kadersel anlamda size geçecek. Onu söyleyelim. beş rakamında sevineceğiniz bir haber var. Giden bir kısmetin geri gelmesi gözüküyor ama bu dokuz rakamıyla alakalı olacak. Yani burada e, belki ilişkiler anlamında, yani geçmişte e, nişanlılık dönemi veya sevgililik dönemi olup da ayrılık noktasına gelen bir Oğlak burcuysanız bu dönem yeniden barışmanız var gözüküyor arkadaşlar. Bu konuda şanslı olacaksınız çünkü yeni başlangıç size uğur getirecek gözüküyor. Yani sizin için de iyi olacak. Ee, para konusunda bazı sıkıntılarınız varken iki tane ödemeyi atlamış gözüküyorsunuz. Yani bu konuların hesabını yapmamış. O yüzden de bu dönem biraz sıkıntı yaşayacaksınız. Yakın arkadaşlarınızdan bir tanesinden bu konuda destek alacaksınız. Yolculuğunuz var. Bu yolculuğu yapmak istemediğiniz için sizin yerinize başka birisinin gitmesi için çabalayacaksınız. Ve bu konuda bu çabanızın sonucunu pek alamayacağınız da gözüküyor. O yüzden biraz zorlanacağınız bir süreç. Beklenmedik bir yerden gelecek olan kısmet sizi hem ferahlatacak hem de rahatlatacak olarak gözüküyor. Uzun bir yolculuk. Bu yolculuğu iki farklı kişiyle yapıp uzunca bir yere gittiğinizde beklediğiniz bir şeyin de karşılığını alacaksınız. Yani aslında bir yerde bu yolculuğu yaparken yolda bir kişinin yerine başka bir kişi gelmiş. E, ikinci kişiyle sonuca gitmek için hızlı bir şekilde çaba göstereceksiniz. E, bunu daha başka nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama umarım anlatabilmişimdir. Kuğu gibi sevineceğiniz, evinizin, hanenizin içerisindeki sevginizi biraz daha eski hallerine ya da ilk hallerine taşıyacağınız, sevginizi göstereceğiniz bir süreç ve eşinizden ya da sevgilinizden de bu dönem sevgiyi daha yoğun hissedeceğiniz bir durum var.
Üzerinizdeki bulutlar, kara bulutlar dağılmış. Şimdi güç toplamanız zamanı, aynı zamanda maddi anlamda da güçleneceksiniz. E, kendi işini yapan bir Oğlak burcuysanız bu dönem kaybettiğiniz iki farklı işin tekrardan size döndüğünü öğreneceksiniz. Kadersel anlamda çarklar tekrar e, geri size doğru dönerken siz bu konuda kazanç kapılarını da sonuna kadar açmış olacaksınız. İki kişi arasında bir sıkıntı var. İş konusunda arkadaşlarınız arasında sıkıntı yaşayacaksınız. Arada kalmışlık duygusunu yaşayabilirsiniz ama bir taraf daha ağır basacak. O yüzden seçiminiz baştan belli olabilir. Onu da söyleyelim. Üç kişi bir masada oturmuş bir yerde konuşuyorsunuz ve bu konuşmanın arkasından ortak bir karar alacaksınız ve bu kararın arkasından e, zamana bırakılmış bir işi hızlandıracaksınız gözüküyor. Yurt dışı ile alakalı bir haber bekliyorsunuz. Bu dönem bu haberle ilgili biraz sıkıntınız var. Tekrardan başvurmanız ya da yeni bir yere e, başvurmanız daha mantıklı olacaktır. Yani oğul, mesela yurt dışına gitmek istiyorsunuz. Atıyorum Almanya'ya gitmek istiyorsunuz. Bu konuda red gelmiş olabilir. Bu sefer başka bir yere, mesela İtalya'yı veya Fransa'yı deneseniz daha mantıklı olabilir sizin için. Aile içerisindeki bir tartışmadan gün yüzüne çıkmayan bazı olaylar var. Yani geçmişten beri sırlarla kaplı olayın üstü açılmış ve bu bu yüzden iki ayrı kişi kan bağınızdan birbiriyle küsmüş olacaklar. Bunlar anne babalarınız da olabilir, kardeşler arasında da olabilir bu durum ama bu küslüğün ne zararı olacak ne de çok uzun sürecek. O yüzden kendi hallerine bırakmanız daha doğru olacaktır. Burada müdahale etmek zarar gösterebilir size. Hiç beklenmedik bir yerden bir toplu para, bir iş anlaşması belki de veya belki de hiç beklemediğiniz bir fırsat kapısının açılması anlamına geliyor ki bunu iki parça alacakken ilk başta, sonrasında toplu ve tek seferde alacak olacaksınız. Bu da sizin işinize daha çok yatır- yarayacak. Hatta yatırım konusunu daha çok düşüneceksiniz bu konuda. Çünkü ileriye dönük buradaki yatırım yaptığınız şeyin katlanması durumu da var gözüküyor. İnsanlarla daha çok haşır neşir olacaksınız. Bu dönem daha çok iletişim içerisinde, daha çok insanları dinlerken bulabilirsiniz kendinizi. Normalde insanların ne dediği çok önemli değilken bu dönem neden insanları dinliyorum sorusunu sorabilirsiniz kendinize ama bunun bir nedeni var. Siz bu dönem aslında algılarınız çok açık, hissiyatınız da kuvvetli olacak ama insanların bir şeyi söylerken daha sonrasında ne söyleyeceğini artık hesap etmek yerine sadece onları ön yargısız bir şekilde dinlemeyi tercih edeceksiniz. Bunu neden yaptığınızı bilmiyorsunuz ama E, dört rakamı ya da dört vade içerisinde bunun sonuçları etrafınızda daha fazla insanın olması, daha çok iletişim kurma, kendinize yeni bir hedef kitlesi, yeni bir topluluk kazanma olarak gözüküyor. Bunu sosyal medya üzerinden de yapabilirsiniz veya kendinizi e, farklı bir mecrada etrafınızdaki insanlara hani e, tabiri yerindeyse ders veriyorken bulabilirsiniz. Bu dönem aldığınız eğitimlerin veya aldığınız tecrübelerin karşılığını insanlara alışveriş şeklinde e, anlatırken bulabilirsiniz. F harfindeki bir kişiyle e, bir güç kuvvet birliği yapacaksınız ama bu konuda karşınızdaki kişiye ne kadar güvenebilirim sorusunu da hala soruyorsunuz. Normalde o kişi size karşı güvenilirliğini çok öncesinde ispat etmiş ve siz bununla güvenerek o yüzden bir araya geldiğiniz halde yine de acaba sorusunu soruyorsunuz. Krallığınızı ilan etmeye çalışırken karşınızdaki ile güç birliğine geldiniz gözüküyor. Yani aslında krallık yerine ortak e, yönetimi düşünebilirsiniz bu konuda. Bu aile içerisinde de olabilir, kardeşler kan bağı içerisinde de olabilir. Güçleri eşitleme, e, bir herkesin görevinin farklı olması durumu da söz konusu olabilir burada. Taşınma konusu gündeminize gelecek ama bu taşınma konusu iş yeriyle alakalı arkadaşlar. Belki çok uzun zamandan beri aynı iş yerinde çalışıyorsanız yeni bir yere gitme durumunuz var veya e, kendi işinizi yapan bir Oğlak burcuysanız da yeni bir şube veya iş yerinizi farklı bir ortama taşıyıp daha çok kazanma yoluna gidebilirsiniz bu konuda. Yani mesela organize sanayiler veya serbest bölgeler kısmına taşıyabilirsiniz iş yerinizi. Bu da sizin hem yurt dışına açılmanızı hem de e, gelirinizi, giderinizi daha dengede tutabilmenizi sağlayacak gözüküyor. Aşk ve ilişkiler konusunda bu dönem biraz bekleme süreciniz var. Olanı tamir etme yoluna gideceksiniz. Ama yalnız olan bir Oğlak burcuysanız bu dönem iş konusunu, kariyerinizi daha çok ön plana tutacaksınız. Muhtemelen Ocak ayına sarkacak gözükebilir bu durum. Üzerinizdeki o nazar, sıkıntı olan şeylerden artık arınıp temiz, sağlıklı bir döneme başlıyor gözüküyorsunuz. Hiç beklenmedik bir yerden temiz aydınlık haber gelecek. Arkasında kat, arkasından da katlanarak gelecek olan büyük bir kısmet var. Bu kısmetle birlikte ferahlığa çıkacaksınız.
Evet, bu konuda büyük bir kısmetin de hanenize gelmesini sağlarken yeni bir iş kurma veya bu konuda eğer kendi işinizde çalışmayan bir Oğlak burcuysanız kendi işinizi kurup hızlıca yükselişiniz de gözükecek. Aile içerisinde küçük tartışmalar olmasına rağmen bir de kısmet paylaşımı olacak. Yani e, miras değil, bir şeyi bölüşmek, e, bir kardan e, pay almak gibi düşünebilirsiniz bu konuda. Uzun zamandır beri olmasını istediğiniz bir şeyin, adağınızın veya niyetinizin gerçekleşmesi bu konuda devlet kapısından alacağınız sevinçli bir haber de sizi bekletiyor, bekliyor olacak. Üç ayrı yerden gelecek olan haber arkasından büyük bir varlığın, büyük bir kısmetin gelmesini de haberdar edecek size. Son üç haftadan beri bazı konularda dua ediyorsunuz ama zaman konusunu bekliyorsunuz ya. İşte bu zaman konusu artık Aralık ayında gelmiş ve sizin önünüze bir kaplumbağa çıkarmış. Yani ev veya mülk edinme ile ilgili bir beklentiniz varsa Aralık ayında bu konuda güzel fırsatlar önünüze gelecek ve siz bunları değerlendireceksiniz olarak gözüküyor. Yani uzun zamandan beri ev alma hayalinde olan bir Oğlak burcuysanız bu dönem ev alma hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz. Çok fazlasıyla dua etmiş gözüküyorsunuz. Burada beş ayrı şekilde dua sizin için sıkıntı olan şeylerden sırasıyla teker teker kurtulacağınız ve yeni bir başlangıç yapacağınız gözüküyor. Bir konuda e, şurada başarınızın belgelenmesi veya takdir edilme konunuz var. Bu dönem yaptığınız her şeyin gözle görülür ve bu takdir edileceğini de gösteriyor bu durum. Uzun zamandır beri bir yeri ziyaret etmek istiyorsunuz. Sanki hayalini kuruyorsunuz veya rüyanızda gördüğünüz bir yer olacak bu. Tarihi mekanlardan birisi. Ee, bu dönem o bir taş gibi bir yer gözüküyor. Siz oraya gitmek istiyorsunuz da bir türlü sanki olmamış, bugüne kadar engel çıkmış. Şimdi o engel kalkacak, oraya gideceksiniz olarak gözüküyor. Buraya gitmeniz yalnız içinizdeki ruhunuzdaki sıkıntıyı değil, yeni bir arayışı başlatacak. Hani iç huzuru deriz ya, işte iç huzurunun nasıl bulunacağı konusunda arayış, hissiyatınızı kullanacağınız bir süreç gözüküyor arkadaşlar. Biraz tuhaf cümleler gözüküyor ama bazılarınız için tam da dokunacak kelimeler olacak muhtemelen. Çünkü herkes aradığını bulacak burada. Büyük bir balık kısmet. Bunun yalnız bir kısmı gidecek, bir kısmı kalacak sizde. Bu Aralık ayında neye niyet ettiyseniz önünde toplu büyük bir kısmetle birlikte gelecek. Yani tahmininizden daha da fazla haliyle gelecek hanenize. Bir kişi hayatınıza girecek ama bu kişiyi kısa vade içerisinde hayatınızdan çıkarmanız gerekecek. Çünkü burada yalan söyleyen bir kişi olarak gözüküyor.
Yeni bir kısmet, yeni bir e, başlangıç yapacaksınız. Aynı zamanda bu kişi sizin kalbinizi fethedecek olarak gözüküyor. Evet, Oğlak ve yükselen Oğlaklar için Aralık ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Buradaki tarih yanlış arkadaşlar. Bunu ben satın aldım. Muhtemelen sıkıntılı yazmışlar. Diğerlerinde de var bunlar sanırım. Onlara dikkat etmem gerekiyor ama e, sadece yazı hani şaşırmayalım diye hangi burçta olduğumuzu o yüzden koydum buraya, bilginiz olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.